British Shorthair kedileri. O tombul yanaklar, ciddi ama şirin bakışlar ve peluş gibi tüylerle herkesin kalbini çalıyorlar. Ama bu sevimliliğin ötesinde, onların hayatımıza kattıkları şeyler tahmin ettiğinizden çok daha derin. Bu videoda British Shorthair sahiplerinin çoğunun fark etmediği ama yaşadıkça, iyi ki, dedikleri beklenmedik faydaları keşfedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. British Shorthair, bilinen en sakin kedi ırklarından biri. Gereksiz yere miyavlamaz, ortalığı karıştırmaz, melodram yaratmaz. Sadece varlığıyla evinize huzur yayar. Stresli bir iş gününün ardından koltuğa oturup onun yanınıza sessizce kıvrılması, kelimenin tam anlamıyla zihinsel bir detoks etkisi yaratır. British Shorthair, ilgi manyağı değildir. Kendini dayatmaz ama sizi her zaman gözler. Yanınızda sessizce bulunur. İşte bu minimalist sevgi, özellikle bağımsızlığına düşkün bireyler için tam bir altın değerindedir. Onunla aranızdaki bağ, baskıdan uzak, doğal ve içtendir. Bu da psikolojik açıdan oldukça sağaltıcıdır. Sadece karakteriyle değil, dış görünüşüyle de adeta evinize estetik bir dokunuş katar. O gri mavi tüyleri, yuvarlak hatları ve güçlü duruşu. British Shorthair, bir dekorasyon unsuru gibi görünebilir ama o bir sanat eseri gibi yaşar. Misafirlerinizin, bu kedi ne kadar asil duruyor, demesi işten bile değil. Çocuklarla, yaşlılarla hatta başka evcil hayvanlarla bile uyum içinde yaşar. British Shorthair bir drama kraliçesi değildir. Onun tek amacı, evin içinde güvenli, sakin bir atmosferin parçası olmak. Özellikle küçük çocukların yanında sabırlı duruşu, onu adeta canlı bir terapist haline getirir. Hayatında belli bir düzene ihtiyaç duyan insanlar için British Shorthair biçilmiş kaftandır. Aynı saatte uyanır, aynı yerlerde takılır, mama saati gelince usulca göz göze gelir. Bu düzen duygusu, evde istikrarı ve güveni pekiştirir. Özellikle yalnız yaşayan bireyler için, bir arkadaş kadar sabit bir varlık demektir. British Shorthair çok dramatik olmasa da sizin duygusal durumunuzu mükemmel okur. Üzgünseniz yakınınızda durur ama boğmaz. Bu da onu bir tür sessiz destek sistemi yapar. Konuşmadan yanınızda durarak verdiği o anlayış hissi, birçok terapiden daha güçlü olabilir. En beklenmedik faydalardan biri de budur. Çok fazla tüy dökmezler, az tımar isterler, titizdirler ve evde düzeni bozan bir varlık olmazlar. Yani sizi yormazlar, aksine yaşamınızı kolaylaştırırlar. Eğer yoğun çalışan biriyseniz, British Shorthair sizin temponuza ayak uyduran bir karakter sergiler. Eğer sosyal medya ile ilgileniyorsanız, British Shorthair bir yıldız adayıdır. Poz verirken kıpırdamadan durabilmesi, ciddi ama komik surat ifadeleri ve oyuncaklarla olan mesafeli ama karizmatik halleriyle doğal bir influencer'dır.
Instagram'da, TikTok'ta ya da YouTube Shorts'ta öne çıkan sayısız videoda başrolde genellikle bir British Shorthair vardır. Sadece varlığı bile etkileşim getirir. British Shorthair kedileri özgüvenli ama saygılıdır. Kendine güvenir, alanını bilir, zorla kucağa gelmez ama sevilmeye de karşı değildir. Onun bu, "ben buradayım ama seni rahatsız etmeyeceğim" tavrı, sizi de daha dengeli ve sabırlı bir birey haline getirebilir. Hatta birçok sahip, British Shorthair sayesinde sınır koymayı ve sınır tanımayı öğrendiğini söylüyor. British temposu yavaş ve kontrollüdür. Acele etmez, paniklemez. Bu özellik, size farkında olmadan şunu öğretir: her şey hemen olmak zorunda değil. Gün içinde onunla geçirdiğiniz küçük anlar, zamanın yavaşladığı ve gerçekten yaşadığınız anlardır. Modern dünyanın hızlı temposunda bu bir lüks değil, bir ihtiyaçtır. Onun yürüyüşü bile evin atmosferini değiştirir. Yavaş adımları, peluş tüyleri ve sakince bir noktaya yerleşmesi. Tartışmaların olduğu bir eve huzur, yalnızlığın içine bir sıcaklık ve çocukların oyununa bir denge getirir. British Shorthair sadece bir kedi değil, evinizin enerji dengesi gibidir. Birçok sahip başlangıçta sadece bir kedi alacağını düşünür. Ama zamanla bu kedinin onları nasıl değiştirdiğini fark eder. Daha sakin konuşmaya, daha yavaş düşünmeye, daha çok gülümsemeye başlarlar. British Shorthair sizi değiştirmez. Sizi kendinizle tanıştırır. Belki de bu yüzden British Shorthair sahipleri arasında şöyle bir cümle sıkça duyulur: "Bu kedi bana evcil hayvan olmaktan fazlasını verdi. O, hayatımın sade ama en parlak hediyesiydi." Eğer hala bir British Shorthair sahibi değilseniz, bu videonun sonunda belki de artık hazırsınızdır. Unutmayın, bazen bir yaşam ortağı, sessiz bir bakışta saklıdır. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza